Değerli izleyenler, ihracatta şimdi önemli hedefler var. Hatta 2021'de, yani bu yılın sonunda ihracatta 200 milyar doların aşılması ve rekor kırılması bekleniyor. Bunun için ihracatçılar hem yeni pazar arayışlarını sürdürüyor, aynı zamanda ihracat üzerinde farklı modeller tarafında da çalışmalar yapılıyor. Şimdi ayrıntıları konuşacağız. Konuğumuz bizlere eşlik edecek. MÜSİAD İhracatı Geliştirme ve Ticaret Eşleştirme Komitesi Başkanı Davut Altunbaş bizimle birlikte. Davut Bey merhaba. Öncelikle hoş geldiniz efendim yayına.
Merhabalar Şafak Hanım, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Kıymetli seyircilerimize de herkese hayırlı cumalar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi özellikle bu hafta özelinde de baktığımızda Başkan Erdoğan hem AK Parti grup toplantısında hem kabine toplantısı sonrasında ihracata değindiğini sık sık da takip ettik. Üretim tarafındaki artışın, işte sanayi üretimi tarafındaki artışın da özellikle ihracat tarafında da kendini gösterdiğinden bahsetti Başkan Erdoğan ve rekordan da söz etti. 200 milyar doların aşılması bekleniyor. Öncelikle yılın ikinci yarısındayız. Siz tabloyu nasıl yorumluyorsunuz? Hedef doğrultusunda ilerleme devam ediyor mu? Farklı pazar arayışları sürüyor mu?
Efendim bu ralli devam edecek. Biz bunu bu şekliyle inanıyoruz. Çünkü şöyle rakamlara baktığımız zaman aşağı yukarı Haziran ayı itibariyle aşağı yukarı %47'lik bir artış. Yılın ilk 6 ayı itibariyle aşağı yukarı %40'lık bir artış. Ben rakamları yuvarlayarak söylüyorum. İlk 12 ay, son 12 ay itibariyle baktığımız zaman da %19'luk bir artışla karşı karşıyayız. Son 12 aylık ihracat rakamlarımız 167 milyar dolardan aşağı yukarı 200 milyar dolara gelmiş durumda zaten. Kısmetse Allah'ın izniyle şuna inanıyoruz. Yıl sonu itibariyle 200 milyar dolar rakamını geçeceğiz.
Peki şimdi siz özellikle MÜSİAD olarak İhracatı Geliştirme ve Ticaret Eşleştirme Komitesi olarak siz bu komitenin başkanısınız. Neler yaptığınızı merak ediyoruz. Şimdi bildiğim kadarıyla 2 yıllık bir komite. Önemli de faaliyetleri var. Bu hedef doğrultusunda siz MÜSİAD olarak, komite olarak neler yapıyorsunuz?
Efendim 2 yıllık komitemizin içerisinde kıymetli başkanımız Abdurrahman Kaan Başkanımız görevi bize tevdi ettikten sonra şöyle bir çalışma başlattık çok hızlı bir şekilde. Türkiye'nin en fazla ihracat yapmış olduğu 5 GTİP numarasını öncelikle tespit ettik. Bunun 5 sektörde konsolide olduğunu gördük. Otomotiv sektörü, tekstil sektörü, inşaat malzemeleri sektörü, mobilya ve dayanıklı tüketim mamulleri sektörü ve gıda sektöründe olduğunu gördük. Toplam yapmış olduğumuz ihracat bir önceki yıla göre ihracatımızın %42'sine tekabül ediyordu. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Esasında ihracat yapmamız gereken kalemler 3 aşağı 5 yukarı tespit edilmiş oldu bu süreçte. Tabii bunun üzerine ilave stratejik sektörler de ilave ettik. Nedir bunlar? Bilişim sektörü, makine sektörü ve sağlık ve sağlık ürünleri sektöründe 8 sektörde kümeleştirerek MÜSİAD biliyorsunuz dünyanın 225 noktasında şube ve temsilcisiyle faaliyet gösteren bir yapılanma. Bu yapılanmanın içerisinde güçlü olduğumuz kalemlerde dünya pazarlarına çıkmaya çalıştık.
Yani önce ürünlerimizi tespit ettik. Hangi ürünlerle dünya pazarına gideceğiz? Çünkü güçlü olduğumuz taraftan dünyaya gitmemizin daha mantıklı ve doğru olduğunu düşündük. Bunun akabinde bir de dünyayı inceledik. Dünyada da dedik ki hangi pazarlar var? Bir bunlara bakalım. Takdir buyurursunuz ki dünya ticareti 18,7 trilyon dolarlık bir rakamla hareket etmekte. Dünyanın en fazla ihracat yapan ilk 10 ülkesini incelediğimiz zaman 13,2 trilyon dolarlık bir rakamla dünya ticaretinin %75'ini yaptığını gördük. Peki ihracat yapanları tespit ettik ama ithalatçılar kimler? Yani mal satacağımız pazar oluşturabileceğimiz bölgeler neler diye baktığımızda buralarda da en büyük 10 ihracatçının en büyük 10 ithalatçı olduğunu gördük. Öncelikle şunu yaptık. Dediğim gibi ürünlerimizi tespit ettik. Hangi ürünlerle dünya pazarlarına gideceğiz? En büyük ithalatçıları tespit ederek de hangi pazarları hareket ettirebileceğimizi gördük. Ve şu andaki bütün şubelerimizde, bu tespit ettiğimiz ülkelerimizdeki şubelerde şube başkanlarımız ve temsilciliklerimizle beraber hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Bununla alakalı pandemi döneminde sanırım şunu ifade edebilirim. Türkiye'den ilk çıkan ticaret heyetini oluşturduk. Afrika'ya bir ticaret heyeti oluşturduk. Aşağı yukarı 25 iş insanını değişik sektörlerden bir araya getirerek bir Afrika gezisi yaptık. Burada inanın samimiyetle söylüyorum, B2B yapmış olduğumuz salonda insanlar, Senegalli iş insanları samimiyetle söylüyorum, sıraya girerek bizlerle görüşme yapmak istediler. Yani Afrika'da belli noktalarda elini açmış durumda. Bizden ticaret bekliyor, bizden iletişim bekliyor, kontak bekliyor. Ekonomilerini ve ticaretimizi bereketlendirme bekliyor.
Peki yeni bir ziyaret söz konusu mu? Yeni planlar var mı önümüzdeki süreç için?
Tabii yani bizim şu andaki her ay düzenli olarak kendi planlarımızın içerisine koymuş olduğumuz pandeminin de dünyada hafiflemesiyle beraber aşağı yukarı her ay düzenli olarak 2 ila 3 ticaret heyetini dünyanın her bir tarafına göndermeyi planlıyoruz. Şu anda elimizde özellikle Türkiye Cumhuriyetleri, yine bir Afrika ve Türkiye için çok büyüyen bir market olarak gördüğümüz şu anda ihracatımızda 2 numaradaki olan Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seyahatimiz var. Çünkü buralarda güçlü temsilciliklerimiz var, güçlü iş insanlarımız var, güçlü misafirliklerimiz var. Bu sadece MÜSİAD üyelerimiz için değil, MÜSİAD'ın bütün başkanları ve temsilcilikleri yurt dışındaki Türkiye'den gelen herkese güzel kucak açıyorlar, güzel kontaklar sağlıyorlar, güzel iletişimler oluşturuyorlar, güzel platformlar oluşturarak ticaretimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki Davut Bey, özellikle şimdi yapmış olduğunuz çalışmalar ve yapmış olduğunuz görüşmeler neticesinde sizden 3 madde istesek dünya ticaretinde hangi parametreler değişti diye. Bu 3 maddeye neleri koyarsınız efendim?
Efendim şöyle, esasında pandemiyle beraber dünya ticaretinde tüm kurallar ve kuramlar değiştiğine biz inanıyoruz. Biz olayı bu şekilde okuyoruz. Tabii burada sizin neye talip olduğunuz son derece önemli diye düşünüyorum. Çünkü ticaretin kitabı kendi içerisinde tekrar yazılıyor. Burada dikkat etmemiz gereken bu kitabın içerisinde nerede olmamız gerektiği. Bu kitabın içerisinde kelime mi olacağız, cümle mi olacağız, paragraf mı olacağız, kitabın adı mı olacağız, yazarı mı olacağız? Eğer ki biz yazmaya talip olacak isek çok daha büyük çalışmalar yapmak zorundayız. Olayı bir başka açıdan da şu şekliyle okuyoruz. Özellikle konteyner piyasalarında şu anda ekranda da konteynerleri görüyorum. En büyük sancılarımızdan bir tanesi bir ihracatçı olarak konteyner piyasalarındaki sıkıntıdan dolayı bunun yanında pozitif anlamda etkisi anlamında söylüyorum. Uzak Doğu'dan özellikle Avrupa'ya mal gelişlerindeki maliyetlerin son derece yüksek olmasından dolayı Türk imalatçısının Türk mamullerinde dünya tarafından kabul edilebilir bir noktada olmasından dolayı artık Türkiye Avrupa'nın çok büyük bir tedarik zincir yönetiminin içerisine girmiş bulunmakta. Son derece sevindirici bir olay. Zaten Türkiye'nin ihracatını yapmış olduğu 10 ülkeye baktığınız zaman bunun içerisinde 6 tanesinin Avrupa Birliği'nin içerisinde olduğunu görüyoruz. İkisinin de komşu ülkelerimiz olduğunu düşündüğümüz zaman Türkiye konjüktürel itibariyle, lojistik imkanları itibariyle özellikle kara taşımacılığının son derece fazla gelişmiş olması, son dönemlerdeki tren taşımacılığının da gelişmiş olmasından dolayı bizim için büyük bir avantaj. Dediğim gibi işin özetinde ve mantığında ilk üç olarak ben değerlendirmek istemiyorum. Çok büyük bir fırsat ekonomisinin olduğunu düşünüyorum Türkiye açısından baktığımız zaman. Avrupa genelinde ve Afrika genelinde, Türkiye Cumhuriyetleri genelinde Haldun'un dediği gibi coğrafya kaderdir diyor. Özellikle Orta Doğu genelinde büyük bir pazar payına sahip olabileceğimizi düşünüyorum. Zaten trendler de bunu bu şekilde gösteriyor. Kendini de ifade ediyor. İnşallah rekorlar üstüne rekorlarla yılı da kapatacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade etmiş olduğu o 500 milyar dolarlık hedefin size samimiyetle söylüyorum olmama şansı yok. Çok rahatlıkla olabilir. Tabii bunun yanında dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi de Türkiye'nin ham madde ihracatı. Katma değeri düşük ham madde ihracatından ziyade Türkiye'nin katma değeri yüksek, mamul haline dönüştürülmüş ihracata biraz daha fazla yönelmesi gerektiğini düşünenlerden bir tanesiyiz.
Peki Davut Bey, bu arada sizin alanınıza baktığımızda sektörel olarak mobilya, orman ürünleri, dayanıklı tüketim ve züccaciye olarak görüyoruz değil mi? Sizin hitap ettiğiniz alan, yani sektörel açıdan baktığımızda.
Evet, mesleğimiz noktasında yapmış olduğumuz iş anlamında bu alandayız.
Evet, şimdi özellikle mobilya tarafına baktığımızda efendim, şimdi programı kapatmadan da malumunuz düğün sezonu içerisindeyiz. Evlilikler var, eşya değişme sezonu, yeni eşyalar alınıyor vesaire. Şimdi bir ihracat tarafında mobilyada zaten kuvvetli olduğumuzu biliyoruz. Şimdi iç pazarda da bir hareketlilik var ama özellikle mobilya tarafında son dönemde öne çıkan konu başlıklarından biri de stoklar. Stoklarla ilgili efendim bir sıkıntı var, yani talebin fazla olmasıyla birlikte Oradaki son tabloyu bize biraz aktarabilir misiniz?
Mobilya ihracatı aşağı yukarı 35 puan civarında büyümüş durumda. Yani bu çok büyük bir rakam baktığınızda. Türkiye şu an dediğim gibi özellikle Avrupa'nın büyük bir tedarik zincir yönetimine o halkanın içerisine girmiş durumda. Yani özellikle mobilyanın merkezi dediğimiz İtalya'ya çok büyük bir ihracat yapıyoruz mobilya konusunda kendi içerisinde. Ürünlerin geç teslim edilmesi konusu anlamında baktığınız zaman evet, ihracat biraz öncelikleniyor. Çünkü zamanlamalar ve timinglerle çalışılıyor. Akreditiflerin sürelerinin dolmaması için biraz daha öncelik tanınıyor. Fakat son dönemlerde mobilyanın en büyük sorunlarından bir tanesi de ham madde sorunuydu. Ama son 2 aydan beri inşallah bunun bir daha, daha fazla ham madde üreticilerine yapmış olduğumuz görüşmelerde düzene girdiğini görüyoruz. İç piyasanın da taleplerin arz olarak inşallah sağlanacağını düşünüyoruz. Sizin vesilenizle de bu bayram konusunda özellikle bayramdan sonra düğünlerin çok daha hızlı açılacağını düşünerek yeni evleneceklere de hayırlı uzun bir yastıkta kocamalarını da dileriz tabii.
Peki bu arada onlara neler önerirsiniz? Özellikle yani alışverişe çıkacak olanlara o halde şöyle diyebilir miyiz? Yani sipariş bekleme süresi oluyor. Burada süreler nasıl, ne kadar değişti? Onunla ilgili de bizi bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi efendim şöyle, biz özellikle ihracat da yapan ve yurt dışıyla iletişim halinde olan firmalar olduğumuz için İtalyan ortaklarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde de İtalyanların aşağı yukarı termik sürelerinin 3 katına falan çıktığını görüyoruz. Dünyada kendi içerisinde ciddi bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Biz kıymetli tüketicilerimize şunu öneririz. Bir an evvel mobilyalarını alsınlar, teslimat trafiğinin içerisine girmelerini tavsiye ediyoruz. Hatta ve hatta bu konuda şöyle bir tavsiyede acizane bulunabilirim. Eğer izin verirseniz buradan da bir sesleniş olarak söyleyeyim.
Estağfurullah. Buyurun.
Bu aşağı yukarı 9 günlük tatil periyodunda eşlerin bir araya gelip de mobilya seçme şansları son derece zor oluyor. Mobilya dayanıklı tüketim mamulleri sektöründe birçok firma bayramın ikincisi ve üçüncüsü gününden itibaren açık olacağını biliyorum. Çünkü bu talepleri yerine getirmek için tam bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ben eşlere ve yeni evleneceklere tavsiye niteliğinde de bu zamanı çok iyi kullanarak gidip mobilyalarını bir an evvel seçmelerini tavsiye ederim.
Peki Davut Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için.
Efendim ben çok teşekkür ederim. Sizlerin vesilesiyle sizlerin şahsında da kıymetli izleyicilerimizin mübarek Kurban Bayramlarını en içten dileklerimle kutluyorum. Saygılar sunarım. Sağ olun.
Teşekkürler efendim. İyi bayramlar diliyoruz biz de sizlere. Değerli izleyenler efendim bu keyifli sohbetle de bize ayrılan sürenin sonuna geldik ekonomi notlarında. Şimdi veda zamanı. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Yarının Dünyası Paribu sunar.